Ben ilk haberi aldığım zaman geldim gönüllü arkadaşlarımla birlikte. Geldiğimde gerçekten çok büyük bir şoka uğradım. Çünkü ilk defa böyle bir ciddi bir afete katıldık. Hani gördüğüm zaman şok oldum. Yani böyle bir görüntü beklemiyordum kesinlikle. Çok şaşırdım. Ve insanların gözlerindeki çaresizlik beni gerçekten çok etkiledi. Hani elimden geldiği kadar o dakika onlara her şey olup bitmiş gibi hissettirmek istedim. Ama tabii herkes koşturma içerisinde, hani bir uğraş içerisinde. Kendi dükkanlarını, ekmeklerini, mallarını kurtarmak için uğraştılar. Ama yardımcı olduk, gönüllerine dokunduk. Bu Dereli ile ilgili bir örnek vererek söylemek istiyorum. Ben burada bir işte dükkanı toparladık, temizledik, yardımcı olduk vatandaşa ve gittiğim zaman yaşlı bir teyze yanımdan geçiyordu. Ellerinde iki tane su bidonları, büyük. Hani boyundan gerçekten büyük, ağır ve taşıyamayacağı derecede. Ona yardımcı oldum. Hani ben taşıyayım ver falan. Sonra zaten ortalık çamur, işte sulu bir ortam ciddi anlamda. Neden dedim ayağında çizme yok, neden çizmen yok dedim. Vermediler mi sana dedim. Kendi ayağındaki çizmeyi teyzeye verecektim evine kadar. Teyze dedi ki bana dedi çizme verme dedi. Ben sana ayağımdaki çorabı çıkartayım, asıl sana vereyim dedi. Ya siz bunu hak ediyorsunuz dedi. İşte o zaman ciddi anlamda yani o kadar çok etkilendim ki. Yani o teyzeyle bir duygusal bağımız oluştu o an. Yardımcı olduk, evine kadar da götürdüm. Gerekli erzaklarını da teslim ettik kendisine. O an yani ciddi anlamda dünyaları verseler asla değişmezdim o ana.